Bence tezkere geçse Türkiye milli çıkarlar açısından daha doğru iş yapardı.
Hayır.
Ahlaken doğru yaptı.
Hayır. Hayır. Tamamen karşı çıkıp söyleyeceğim.
Ahlakta doğru yaptı. Bak ahlak, ben de o gün şey dedim.
Hala hayır. Sadece ahlak.
Ben %100 hayır çıkması taraftarıydım.
Hayır. Ben de hayır çıkması taraftarıyım.
Bugün de aynı görüşteyim.
Ben de bugün neden onu söyleyeceğim.
Tayyip Bey o zaman hala haklı bulmuyorsun.
Bana şunu söyle. Ya bir sus ya.
Hayır bulmuyor.
Pardon. Evet.
<laughs> Hep aynı dejavu yaşıyoruz hep.
Yine başladık beyaz futbol, beyaz siyaset.
Dolu dolu taşıyor çünkü. Bilgi ve zeka taşıyor.
Zeka
Estağfurullah.
Onu da itiraf edeyim.
fışkırıyor.
Ya
Ama çok tepki var seyirciden. Rasim Bey diyorlar sizi konuşturmuyor.
Hayır hayır konuşuyoruz canım, boş ver.
Ümit abim canımdır.
Ne diyeceğim? Orada eğer
Hatırla 1 Mart 2003'te.
1 Mart 2003 tezkeresi.
2003 tezkeresi.
O tezkere kabul görseydi aslında daha fazla çıktı da salt çoğunluğu geçemedi.
Tabii orada Bülent Arınç da Bülent Arınç şey yaptı.
Orada 75 AKP'li katıldı o işe.
Tabii.
Hepsi de biçildi ama onu da söyleyeyim. Hiçbirisi kalmadı.
Ümit abim çoğunluktu AK Partililer. Ama Bülent Arınç orada hukukçu bilgisini kullandı. Orada aslında geçti zannetti Tayyip Erdoğan. Oh, Bülent Arınç kendi de hayırcı olduğu için orada bozdu işi.
Tabii.
Ama Tayyip Bey Allah var. Bir gün bile şunu demedi. O günkü konjonktür gereği ben evet dedim demedi. Bak diğerleri dedi. Babacanlar mabacanlar evet dediler o gün.
Evet.
Ama efendim konjonktür. Hayır, Tayyip Erdoğan dedi ki girmeliydik. Bu işin ortağı olmalıydık.
Hayır, ben tamamen zıddını.
İnancı o adamın.
Hayır, onun inancı olabilir ama bak ne olacaktı?
Ben Sayın Zileli gibi düşünüyorum. Hayır demeliydik, hayır dedik.
Ben de hayırcıydım o zaman.
Ne olacaktı kardeşim? Eğer verilseydi, evet çıksaydı oraya 90 bin Amerikan askeri girecek.
O zaman Tayyip Erdoğan İslam dünyasında da bu kadar itibarlı olmazdı.
Hatta
Olmaz.
Evet devam.
bazı AKP'li, hatta CHP'li de vardı aralarında galiba.
CHP'liler çok direndi. Hayır bağırdılar.
Hayır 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 onu söylemiyorum. Arazilerini kiraladılar.
Sen diyorsun sen Güneydoğu'daki milletvekilleri.
Asker Güneydoğu'da ha.
Evet.
Ondan sonra peki bana söyle, nasıl çıkacaktı o Amerikalılar oradan?
O zaman en büyük evetçi kimdi? Ertuğrul Özkök, hatırlıyor musun? Bir yazı yazmıştı.
Ertuğrul Özkök şey dedi.
İskenderun'da bekleyen Amerikalı askerlere yazık değil mi?
Ha. Evet.
Bunlar 10 gündür bekliyor. Hatırlıyor musun o yazıyı?
Tabii. O Galicia meselesinde de. Galicia nerede olduğunu bilmiyor.
Zavallılar soğuk altın.
Şimdi izliyorsa kulakları
<laughs> Ya bağlayalım Özkök'ü ya.
Tabii isterse Ertuğrul Bey bağlanabilir yani.
Ümit abi sen de o zaman Cumhuriyet hayırcıydı.
Küçük hayırcıydık abi.
Tabii.
Yani gelen felaketi görebiliyorduk. Bunun orada yurtsever olmanın illa başka bir ideolojide olmakla alakası yok ki.
Şeyler evet. Birant evetçiydi. Cengiz Çandar evetçiydi. Mehmet Barlas.
Cengiz Çandar Amerikancı. Mehmet Ali Birant da Amerikancı.
Tabii tabii. Mesela Ali Bayramoğlu hayırcıydı.
İşte onlar neoliberal.
Etyen Mahçupyan hayırcıydı. Gülay Göktürk.
Helal olsun onlara.
Liberallerin vicdanlı kanadı.
1 Mart tezkeresine hayır diyenlere selam olsun.
Ben de hayır dedim ama bak milliyetçi açıdan bakarsa ben Tayyip Bey'e hak veriyorum.
Dedi ki o gün MHP yoktu.
Peki ben size başka bir şey söyleyeceğim.
Bana göre MHP evet derdi. Çünkü aktör olalım. Orada yani şeye bakmaz milliyetçilik.
Ben size başka bir...
Efendim insanlıkmış, emperyalizmmiş.
Şimdi Tayyip,
Ya. Bak Ümit Özdağ ne yapıyor?
şimdi onu konuşacağız.
Diyor ki kardeşim Hamas'ı açılamaz. İsrail daha güçlü, onun yanında olalım diyor adam.
O hayırda Sayın Erdoğan'ın da payı var. Onu anlatayım mı size bir?
Ya o komplo teorisi o.
Peki söyleyeyim. İsmini vermeyeceğim yalnız.
Abi vallahi o doğru değil. Tayyip Bey ben onu
Bak ben
Doğru değil ya.
bizzat da konuştum.
sana öyle dedim.
Çok inançlı evet. Biliyor musun? Çok inanıyordu. Herkes de. Tayyip Erdoğan şöyle bir adam. Abi adam tek kalıyor. Değişmiyor ya.
Bak hala medya patronluğu yapan şu anda ve bir dakika sen
Bak Gezi'de de aynı. Ya onlar doğru değil ya. Bak Türkiye'de yalan çok biliyorsun ya. Bir arkadaşımız da ne dedi? Hakan Fidan beni aradı. Yanlış yaptınız Hakan Bey dedim. Yok öyle bir şey.
hayır, bak benim birebir tanıdığım arkadaşım bir sivil toplum kuruluşunda aynı devre İstanbul'daki bir şey var çizdi.
Sallıyorsun. Ne diyor? Tayyip Bey numaradır hayır değil dedi.
Bir mühendislik yaptı orada. Türkiye'de tüm Türkiye'ye yayın yapan meşhur ve muhafazakar kesiminde sembol televizyonlardan bir tanesinin halen sahibi olan kişi. İsim de versem Ümit abi de tanır, sen de tanırsın.
Ben tahmin ediyorum şeylerin sahibi. Anladım. Kanal 7'nin sahipleri.
Bir reklam ajansının sahibine diyor ki, o da benim arkadaşım Siyat'tan. Beraber aynı devrede şey yaptık. İsmini vererek söylüyor. Yani diyor ki Şubat ayında bu oluyor. Daha 1 Mart'ta oylamaya var. Ya diyor bana bunu diyor, ben bunu 2011'de bana anlattı arkadaşım. Bunu diyor bize diyor anlatan kişi yani televizyon patronu. Şu anda halen televizyon patronu. Türkiye'nin en artık eski özel televizyonlarından bir tanesi o televizyon. Deseydi ki diyor yani Şubat'ta değil de Mart'ta bunu anlatsaydı bana diyor Mustafa diyor. Ben diyor inanmayacaktım diyor ama Şubat'ta anlattı bana diyor. Ve bunu 3 kişi arasında bize söyledi yani sohbet esnasında. Ve hiç böyle bir şey de yok. Çok ciddi de ara ara muhalefet de yapar. Yani böyle hani gözü kör bir Erdoğancı değil. Tamam Erdoğan çok sever, oyunu AK Parti'ye verir. Ama gözü kör cinsten birisi değildir. Yani hatalarını hata der.
Ne demiş Tayyip Bey?
Dedi ki o televizyon patronu arkadaşıma diyor ki, televizyon patronu benim arkadaşıma diyor.
Gelelim ha.
İsmini vermeyeyim. Ya diyor Tayyip Bey diyor şu anda diyor ki diyor şu kadar kişi evet desin, şu kadar kişi hayır desin. Ben evet diyenler gibi olacağım. Fakat bu yasadan çıkmasın. İşte meclisten çıkmasın bu. Evet çıkmasın.
Vallahi bak saygı duyuyorum. Eğer Rasim Ozan ismimse bu yalan olduğuna adım gibi eminim.
Öyle bir ihtiyacı yok o arkadaşın.
Abi bak bir şey söyleyeceğim. Bir isim vereceğim sana, vermeyeceğim. Meşhur bir hoca efendinin de oğlu bugün bayağı tüccar. Hatta bir diğer milyarder patronla da yakındır. Doğru mu?
Evet. Evet, anladım.
Anladım kim olduğunu, isim vermiyorum.
Evet.
Gayet de iyi bir insandır. Sonra vereceğim sana.
Ümit abi de iyi tanıyor.
Tanıyor çünkü Türkiye'nin tanıdım.
İyi tanıyor. Arada söyler.
Tanıdım, iyi insandı.
Anladım.
İyi insandı.
Evet.
Ama peynir ekmek yer gibi yalan söylüyordu. Ve şaşırdım.
Bak ama bu böyle birisi değil.
Yalanla kendi inanıyordu. Bir dostuma dedim abi dedi.
Bak bunun kitleli bir işi yok.
Bir dakika bak.
Kendi halinde bir iş adamı, reklam ajansı.
Ama bak dedi ki bana abi dedi. Sen dedi bizim kesimin travmasını bilmezsin dedi.
Ama ismen bilirsiniz.
Bizim kesimde, Kürtlerde de kastetti. Tamam mı? Bu yalancılık değil. Bak bazen insan tuhaftır.
Azınlık psikolojisi.
Yalan söylediğini bilerek söyleyen adam akıllı adamdır. Ha, ahlaksızdır ama yalan söyler.
Peki şöyle diyeyim.
Kimi de yalana inanır.
Rasim'ciğim, Tayyip Bey çıksın dese, gerçekten çıksın dese çıkmaz mıydı?
Bunu ben mesela sen de ben söyleyeyim doğrudur Rasim dedim. Bu psikolojik analiz doğrudur.
Bu vardır ama bunda öyle bir şey yok ki. Bak Kadir Mısıroğlu bile girsin dedi.
Bakın bakın ne o.
Kadir Mısıroğlu evetçiydi. Musul ve Kerkük'ün alınması için dedi girmemiz lazım dedi.
Bak işte Tayyip Erdoğan Kadir Mısıroğlu
Ya
O da farklı bir açıdan bakıyordu.
kafası.
İngilizler alamamış hiçbir şeyi.
Neyse. Peki sen bu hikayeye inanıyor musun?
Bana göre hata.
Tayyip Erdoğan numara yaptığına inanıyor musun?
Bak.
Ben yani.
Peki Tayyip Erdoğan'ın AK Parti sözü geçmedi mi yani?
Başka bir şey var bak. Eğer bu bir mühendislikse
O gün ya gazetelere geçmedi. O gün o kadar güçlü değildi ki. Adam gazetelere evet deyin diyor.
Partisine ya partisine.
Partilere sözü geçmedi.
AK Parti'deki fireden dolayı hayır çıktı orada.
Bak bizim Ahmet Kekeç'le hep konuşurduk biliyor musun? Abi derdim.
bakın bakın işin
O zaman hayır dediniz. Şimdi diyebilir misiniz? Diyemeyiz derdim.
doğrusunun ne olduğunu anlamak için onun sonrasına bakın.
Evet evet. Tabii canım adam hep savundu bunu.
Sonrası ta Ergenekon'a kadar uzanan o zamanki Eric Edelman'dı galiba
Ha. Evet. Eric Edelman ama Eric Edelman da şey istiyordu.
Eric Edelman.
Asker müdahalesi istiyordu.
Hayır, zaten o kriptolar çıktı sonra ortaya.
Yani askeri darbe de istiyordu o. Hani bu Tayyip Erdoğan iktidarda olmasın istiyordu.
Askeri darbeden de öte o işte bu generallerin şeyden çıktığını
Yani muhafazakarlara da güvenmiyordu.
güvenmiyor tabii. Nasıl güvensin?
Sonra biliyorsun Aslı Hacıtaşmış onu yazdı.
İşte
Asker dedi 2004'te bitirecekti bunun için demiş.
yani o
Biliyorsun işte bazı arkadaşlarımızın da heveslendiği darbe. Bir şey diyeceğim. Bak Ümit Zileli ile inanılmaz kavgalar ettik ve Ergenekon konusunda o haklı çıktı değil mi?
Evet.
Ama her zaman da şunu demiştir. 2003-2004 yıllarında bir darbe arayışında olan kesim vardı.
Tabii ki canım.
Bunu inkar edemem.
Vardı canım. Var tabii.
Demişindir, doğru mu?
tabii
Ben katılmadım çünkü sen solcusun. Sen bir büyükelçinin lafından tam aksi Tayyip Erdoğancı olmaya kalkarsın. Ne oluyor dersin. Ya, indiremezsiniz. Eric Edelman zaten bunlar çıktı.
zaten Eric Edelman onu anlatmaya çalışıyor. Sadece askeri suçladı. Tüm kriptolarda, hepsi çıktı sonra ortaya.
Tabii tabii. Çünkü iktidar askerdeydi.
Bütün kriptolarda hep Tayyip Bey çok çalıştı.
Heh, evet. Bravo.
Ama şeyin içinden AKP'lilerin içinden de fireler oldu.
Gül'e kızıyorlardı.
Ama asker üstüne düşeni yapmadı. Bütün şey buydu.
Tabii. Wolfowitz sonra konuştu.
Ve biraz önce ne dedim sana? Şimdi bir kere daha tekrarlayayım. Bütün o AKP'lilerin hepsi 2006 seçimlerinde mi? 2006'da mıydı?
2007.
2007 seçimlerinde 2.80 yaptı.
Abdullah Gül Cumhurbaşkanı olacağım.
Niye?
Senin bu tezi doğru değil.
Hayır, o ayrı.
Niye Ümit abi o tez doğru değil? Bülent Arınç kaldı sonuna kadar.
Abdullah Gül ayrı.
Sonuna kadar kaldı.
Ha?
Hepsi kaldı ya.
Kim kaldı ya?
Bülent Arınç.
Ha?
Bülent Arınç.
Ya Bülent Arınç nasıl kaldı? Ne yapıyor şimdi Bülent Arınç?
Ama 2015'e kadar hükümet sözcüsü.
Ben bir şey diyeyim sana. Bir dakika onu bırak. Bak Ümit abi.
Başka da var Ümit abi.
Ümit abi iki tane şeyi size ikinize soracağım. İkinizin de belki benim de inandığım bazı şehir efsaneleri. Bir, hiç karakterinden hoşlanmadığım bir adamı savunacağım. Abdullah Gül Amerika'nın adamıdır. Amerika'nın İngiliz Exeter. Neydi bizim sizin arkadaşlar bulduydu? Gülizabeth. Değil mi? Ki bu laf inanılmaz bir psikolojik harptir. Abdullah Gül bitiren laflardan biri ama ahlaksızlıktır tabii. Onu da söyleyeyim. Çünkü adam Elizabeth'in adamı değil. Yani doğru değil. Şimdi Mustafa ben sana öyle bir kulp takarım ki seni bitiririm. Ama yalansa ahlaksızlık yaparım. Doğru mu? Abdullah Gül ortama uyan, inisiyatif almayan tipik bir neyse hani bir yeni bir şey mekan söylemeyeyim.
Evet, soruyu sor.
Söyleme, <laughs> söyleme.
Anladın değil mi?
Anladım, anladım.
<laughs> Coğrafya belirtecek.
Aman sakın ha, sakın ha.
Şimdi bak. Abdullah Gül. Ama Abdullah Gül hakikaten Amerika'ya direndi orada. Niye biliyor musun? Amerika'dan değil. Tayyip Erdoğan inandığını yapan bir adam abi. Ben bu adamı bak Tayyip Erdoğan bir şey inansın yapan bir adam. Gül ortama bakan bir adam. İki, Gül'ün Abdullah Tayyip Erdoğan daha pragmatik bir adam. O gün hava oluştu. Herkes hayırcı. Tamam, herkes İslami medyada. İstisna yok. Tayyip Erdoğan yanında olanlar Cengiz Çandar, Mehmet Ali Birand falan. Böyle bir ortam. Abdullah Gül hayır dedi. Ve dediğin gibi asker iş olsun diye, Tayyip Erdoğan sıkışsın diye inisiyatif koymadı. Wolfowitz Edelman dedi ki kardeşim bunların bir gücü yok. Tayyip Erdoğan da o zaman başbakan bile değil.
Değil daha.
Başbakan değil, AK Parti Genel Başkanı.
Doğru.
Tabii canım.
Bu adamı biz suçlayamayız.
O bile çok sallantıda.
Elinden geleni yaptı. Abdullah Gül yapmadı, Bülent yapmadı idi. O günkü kriptolarda Abdullah Gül Amerika'nın güvenmediği adamdı. Ve iki, efendim Ergenekon'u Amerikalılar yaptı. Ya Amerika'nın büyükelçisi Edelman askeri darbe taraftarıydı. Çünkü Türkiye'yi Mısır gibi olsun istiyorlardı. Ya elimizde bir Sisi gibi bak. Netanyahu ne diyor? İktidarınızı korumak istiyorsanız diyor. Adam gibi oturun diyor.
Ha, bu son söylediğim.
Korkunç bir olay ya. Utanmasa diyecek ki hepinizin eşini, annesini bilmem ne yapacağım susun.
Sessiz kalın.
O kadar ağır. O kadar ağır.
Sessiz kalın.
Niye? Çünkü onlar gücünü halktan almıyor Arap dünyasında.
Almıyor ama adam şimdi bir işte tırnak içinde söylüyorum.
Asker de gücü.
Haksız mı?
Heh tabii.
Şundan dolayı.
Evet.
Yani kendi açısından neden?
Kendi açısından haklı.
Abi Kenan Evren NATO'ya evet demek zorundaydı.
Ya tamam bir dakika, tamam bir dakika.
Heh, evet.
Ama O bu ikinci toplantısında da birinci toplantısında rezil oldular zaten bu İslam Konseyi
Tabii canım tabii.
Kahire'deki.
Kahire'deki
Kahire'deki.
Evet.
barış bir zirvesi.
Ha. Bir tane ortak şey bile yazamadılar o zaman.
Doğru.
E şimdi ne oldu? Gene aynı.
Tabii.
Gene.
Şimdi ortak metin çıktı. Ama tabii ki bunu
Ya çıktı ne ama ne çıktı?
Yani İslam dünyası diye bir dünya yok.
yok zaten 1918'den Mondros'ta bitmiştir o iş.
Böyle bir dünya yok. Arap dünyası yok.
Rauf Orbay'ın imzasıyla o iş bitmiştir.
Maalesef evet.